E, bu sene otuz dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Şile Bezi Kültür ve Sanat Etkinliği'nde e, birbirinden güzel hocalarımızın, ritüellerin gerçekleştiği, akademisyenlerimizin paylaşımda bulunduğu, sanatçılarımızla coştuğu güzel bir etkinliğe ev sahipliği yapıyoruz.
Şile bezinin artık bir küresel marka olacağına ben sonuna kadar inanıyorum. Ama şunu ifade etmek istiyorum. İşte buradan başlayacak o. Yani yerelden, o çıktığı o saf halinden tüm dünyaya ulaşacak.
Gerçek anlamda sürdürülebilir ve doğayla dost olan ve sadece Şile'ye özgü bir kumaşın, e, ritüelinde bulunmak, e, çok keyifli.
Şöyle yukarıda siz de bir seyredelim mi efendim? Abdullah Bey, buyurun siz de lütfen şöyle sevgili protokolümüze.
Ya şu ürünü üzerimize giyerken yani giyiyoruz, keyifle giyiyoruz, severek giyiyoruz. Ama onun meşakkatine hep beraber birlikte ortak olduk. Dünyanın en güzel kıyafeti seçildi. Ya buna bir alkış alınır herhalde, değil mi? Yani.
Ve tabii ki buradan bütün dünyaya.
Onur duyduğum bir tekstil ürünü.
Deniz suyunu kirletmeyen, tatlı su harcamayan, kumsalların üstünde güneşte kuruyan, elektrik harcamayan, bu kadar da doğa dostu başka bir kumaş üretimi dünyada yok.